İnsan beyni evrendeki en karmaşık yapılardan biridir. Yaklaşık 1,5 kilogram ağırlığında olmasına rağmen düşüncelerimizi, duygularımızı, anılarımızı ve hatta gerçeklik algımızı yönetir. Bu kadar küçük bir organın bu kadar büyük bir gücü nasıl taşıdığını hiç düşündünüz mü? İnsan beyninde yaklaşık 86 milyar nöron bulunur. Bu nöronlar aralarındaki bağlantılar sayesinde saniyede trilyonlarca işlem yapabilir. Bu nedenle insan beyni günümüzde sahip olduğumuz en gelişmiş bilgisayarlardan bile daha karmaşık bir yapıya sahiptir. Uzun yıllar boyunca insan beyninin yalnızca %10'unu kullandığı iddia edilmiştir. Ancak bu doğru değildir. Beynin neredeyse tamamı farklı zamanlarda ve farklı görevler için aktiftir. Asıl fark beynin ne kadarını değil, onu nasıl kullandığımızdır. Beynin en etkileyici özelliklerinden biri nöroplastisitedir. Yani beyin, öğrenme ve deneyimlerle kendini yeniden şekillendirebilir. Yeni bir dil öğrenmek, bir enstrüman çalmak ya da farklı düşünme biçimleri geliştirmek beynin yapısını bile değiştirebilir. Albert Einstein'ın beyni bu duruma dikkat çekici bir örnektir. Yapılan incelemelerde alt parietal lobunun normalden yaklaşık %15 daha geniş olduğu görülmüştür. Bu bölge matematiksel düşünme ve uzay zaman ilişkileriyle ilgilidir. Sonuç olarak insan beyninin gücü sınırlarından değil, potansiyelinden gelir. Beyin sabit bir yapı değildir. Öğrenen, değişen ve kendini geliştiren canlı bir sistemdir. Onu ne kadar bilinçli kullanırsak kapasitesi de o kadar genişler. Belki de asıl soru şudur: Beynimizin ne kadar güçlü olduğu değil, biz ona ne kadar izin verdiğimizdir.